Şu anda TÜYAP Fuarı'nın başlamasından mutluluk duyuyoruz. Eskişehir'e güzel bir fuar alanı kazandırdığı için önce Ticaret Odası Başkanımız Metin Güler'den çok teşekkür ediyorum buradan. Eskişehir'de daha önce kitap fuarları düzenleniyordu. Yalnız bu kadar büyük çaplı fuar ilk defa Eskişehir'e kazandırıldı ve bunu biz mutlulukla karşılıyoruz.
Eskişehir Kitap Fuarı bizim için şöyle önemli. Hem Ankara'ya yakın olması sebebiyle hem de Eskişehir'deki yani üniversite sayısının çok olması, entelektüel bir kimlik var Eskişehir'de. Onun tabii kitaba yönelen bir yönü var. O açıdan Eskişehir Kitap Fuarları'nda olmak bize bir mutluluk veriyor. Şimdi daha önce Eskişehir Kitap Fuarları bir çadır içerisinde, işte Özdilek AVM içerisinde oluyordu. Orada olan kitap fuarları bir kitap fuarından çok bir panayır havası vardı. Bu tabii Eskişehir'in bu güzel havasına, entelektüel havasına çok yakışmıyordu. Tabii görevini yaptı ama özellikle Ticaret Odası'nın böyle bir fuar ve kongre merkezi açmış olması ve aynı zamanda TÜYAP'ın da buraya uzun süreli kiralamış olması çok çok faydalı oldu. Şimdi biz 3 gündür buradayız. Gerek kurumsallaşma açısından, gerek tesisleşme açısından buranın çok büyük faydaları var. Zaten bunu okuyucu kitlesinde de görüyoruz. Çok güzel bir fuar. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Fuar alanı çok güzel, tesisler çok güzel. Bugüne kadar değişik söyleşilerimiz oldu. Kitap satışları da fena gitmiyor.
Eskişehir bir öğrenci şehri. Aynı zamanda kültür ve sanata duyarlı bir şehir. Dolayısıyla Eskişehir'deki kültür etkinliklerinin, kitap fuarının böyle hacim kazanmış olması bence çok önemli. Fakat burada büyük yayın evlerini daha geniş bir alanda, daha çok sayıda insanla buluşturan bu yeni formül daha isabetli göründü. Eskişehir için iyi olan şeylerin Türkiye için de iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla çok memnun kaldım, sevindim, ümidim arttı. Fuara gelenlerin çoğunluğunun öğrenci olması, kendi aydınlanması peşinde giden insanlar olması, bunlar ülke adına da, Eskişehir adına da, hepimiz adına da sevinç verici bence.
Eskişehir Ticaret Odası.